Şey gibi yapsana.
Zoom yap.
Zoom. Zoom'dayım sen.
Kadın bir şey düşüyor. 50 lira düştü. Niye koşup almadım parayı? Evet bugün çok güzel bir esnaf lokantasındayız. Birazdan Taha arkadaşımız da gelecek. Berke ben Taha birazdan bu yemekleri gömeceğiz görüyorsunuz. Berke'nin porsiyonu 435 lira. Biraz pahalı buldu ama değer dedi ben bundan yiyeceğim dedi. Burada itimat ayranımız var. Pirinç pilavımız, tavuk suyu çorbamız ve nohutlu köftemiz bulunuyor. Berk'in tabağındaysa yarısı yenmiş bir salata. Ve burada da ne bu? Pilavın yanındaki.
Köfte rosto.
He, güzel evet ve bol ekmek. Berke'nin vazgeçilmez tercihi bol ekmek. Evet. Daha gelince onun porsiyonuyla size geri döneceğiz.
Ufak bir şeylik oldu. Ama şimdi geldik tavuk şişimizle birlikte. Ne yapıyor? Canlı yayın mı? Canlı yayında mıyız?
Canlı yayın. Instagram'da canlı yayın.
Evet merhabalar. Ee, Berke'nin şeyleri.
162 kişi izliyor şu an.
11, 12 oldu. 13, 14, 15.
Çok iyi, harika. Aha.
Aa, aa, bir şey amına koyayım. Kim amına koy.
Kanka pardon ya ben görmedim ki ama.
Bu kadar da olmaz ya.
Tamam, şu, şu kavga etmeyin.
Çok özür dilerim.
Olur olur.
Pardon sağ ol.
Olur.
Üzülmüştüm ya.
Yok yok abi.
He paket paket abi.
Ben oruçluyum.
Evet,
Diyetiz.
Go.
Oy.
Geçelim şey.
Neydi?
Ben bir soru daha sordum.
Canlılar bulunur mu demiş miydin oğlum?
Ha, canlar bulunur mu dedim.
Tam o da çok şey. Spesifik. Evet.
Allah Allah.
Ben Oltan diyorum.
Bir tane daha sor.
Ben de ya ben de.
Yapmayın. Yapmayın.
Ben Kaan diyorum.
Ben de.
3'e 1 Oltan dedik. Sen miydin abi?
Değildim abi.
Bendim çünkü ama.
Kaan amına koyayım.
Ben söyledim size.
Neresi sikeceğim neresi?
Okyanus.
Okyanus.
Okyanusu.
E sen nasıl onun cevabını evet orada da var diye şey yaptın emin oldun ama.
Sen ne noktada anladın okyanusu ya?
Anlamadım. Oynadım amına koyayım. Anlamadım ben kendimi. Ben de çöl diye düşünüyordum.
Adam bayağı o
Son dakika.
Berke'yle ayrılıyoruz. İlişkimiz de sona erdi.
Çok yakışıklı gözüküyor.
Teşekkür ederim çok sağ ol. 10 dakika falan kaldı. Şu an Üsküdar'dayız. Sirkeci istasyonda T1 tramvay hattına aktarma yapabilirsiniz. Next station Sirkeci. Belki burada inecek. Ben Ataköy'de ineceğim. Sonra Sirkeci'de ineceğim. Bir ihtimal yok ayrılıyoruz. Kesin ayrılıyoruz tamam.